Kırklareli Üniversitesi'nin görsel programlama bir dersinin final sorusunu yapacağız. Bu yapacağımız soru birinci soru olacak. İlk önce bir birinci sorumuza bir bakalım. Neymiş? Bizden ne isteniyormuş? Tasarım şu. Şurada gösterdiğim gibi. Diyor ki verilen formda girilen bir sayıya göre en küçük basamağı ya da en büyük basamağı bulan ve bunu list box'a en küçük basamak 1 ve bu da yüzler basamağıdır şeklinde yazan kodu yazınız. Şunu demiş oluyor. Ben list box'ta, pardon, text box'ta bir sayı gireceğim. Ardından radyo butonlardan en büyük basamağı ya da en küçük basamağı seçeceğim. Hesapla butonuna tıkladığımda girdiğim sayının en büyük rakamını ve bu rakamın hangi basamakta bulunduğunu bulan kodu yazacağız. Tasarım basit. Bir tane label'ımız, bir tane text box'ımız, iki tane radyo butonumuz, bir tane list box'ımız ve bir tane de normal hesapla adında bir butonumuz olacak. Tasarımı bu şekilde yaptım. Hocamız renk falan belirtmediği için ben de direkt sade bir şekilde yaptım. Ardından kodları geçelim. Kodları direkt hesapla butonunun üstünde yazacağız. Şimdi kodları ilk önce bir basamakları yazmamız gerekiyor. Yani basamaklardan kastımız ne? Bir dizi oluşturacağız. Bu dizi bizim ilerleyen kodlarımızda işte şu basamaktır, on binler basamağıdır, yüzler basamağıdır, birler basamağıdır şeklinde yazacağız. Yani ilk başta oluşturduğumuz değişken bu anlama geliyor. Bu yüzden string yani dizi değişken olarak oluşturuyoruz. Çünkü on binler, binler, yüzler şeklinde gidiyor. Ben fazla basamak eklemedim. On binlerden birlere kadar ekledim. Milyonlara kadar gidebilirdi bu. Gerek görmedim. Fazla meşakkatli olurdu. O yüzden ilk önce string ve basamak adını oluşturdum. Basit bir isim kullandım. Ardından tekrardan string yani dizi anlamında bir sayı değişkeni oluşturdum. Şimdi bunun amacı şu. Biz bir sayı girdiğimiz zaman bilgisayar bu sayıyı parçalayacak. Yani diyelim 1000 girdik. Sayıyı 1, 0, 0, 0, 0 şeklinde parçalayacak ve bu sayı bir dizi olduğu için yani yan yana getirilmiş rakamlardan oluştuğu için dizi olarak değişkeni kullanacağım. String sayı eşittir text box 1.text, yani diyorum ki ben buraya bir sayı girdiğimde bunu sen sayıyı ata ya da ne bileyim aynen başka bir anlamı yok. Ardından bu sayıyı int 32'ye çevirdim. Yani girdiğim bu bilgisayarın anlamadığı sayıları aslında bunun bir sayı rakamlardan oluşan bir şey olduğunu belirttim. Ardından toplamda 4 tane integer olarak değişken oluşturdum. Bunlardan biri büyük basamak anlamına gelen büyük B, küçük basamak anlamına gelen küçük b, maksimum ve minimum değerler.
Bu maksimum ve minimum değerler büyük basamak ve küçük basamakta bizim işimize yarayacak. Ardından bir if butonu oluşturdum. Bu if butonunun, pardon, if'in amacı kullanıcıya, yani bilgisayara şunu demek istiyoruz. Bir kullanıcı bunu seçtiyse, eğer bunu seçtiyse anlamına geliyor. Ben birinci radyo butona en büyük basamak yazdım. O yüzden if radyo buton 1 nokta checked eşittir true. Yani burada diyorum ki eğer radyo 1 buton işaretliyse şu işlemleri yap. İşlemler basit. For döngüsü oluşturuyoruz burada. For döngüsünün içine i adında bir tekrardan integer oluşturuyoruz ve bu i diyoruz ki sıfıra eşittir ve i sayının uzunluğundan küçükse sayıyı bir bir, i'yi bir bir arttır şekline giriyor ve tekrardan bir if eğer döngüsü oluşturuyoruz. Sayıyı tekrardan integer'a hesaplatıyoruz ve burada maksimum değeri kullanıyoruz. Maksimum değişkenini kullanıyoruz çünkü biz en büyük sayıyı bulmak istiyoruz. En büyük basamağı bulmak istiyoruz. Girdiğimiz sayının en büyük rakamını yani bulmak istiyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra en sonunda for'un altına listbox 1 nokta items add en büyük basamağı artı max adında bir yazdırma işlemi oluşturuyoruz. Bunun anlamı şu. Ben sayıyı girdim. 540 olsun diyelim sayımız. Bunun en büyük basamağı 5 ve bu 5 yüzler basamağıdır anlamına gelmesini istedik. O yüzden listbox'a ekledik. Ardından kullanıcımız başka diyelim küçük basamağı seçti. Yani radyo buton 2'yi seçti. Bunun için de else if oluşturuyoruz. Diyoruz ki birinci değil de ikincisi seçiliyse, yani radyo buton 2 seçili ise true olarak aynı işlemleri. Buradaki yani büyük basamakta yaptığımız işlemlerin aynısını aslında küçük basamak için de yapacağız. Küçük basamakta farklı olarak i yerine j kullandım ben. Bu j'yi K, L, M, N falan da kullanabilirsiniz. Yani pek bir anlamı yok. Genelde i'den sonra j kullanılıyor diye ben de j kullandım. Aynı işlemler. Sadece burada farklı olarak yukarıda büyük basamağı bulduğumuz için maksimum değerini kullanmışken burada küçük basamağı istediğimiz için minimum değerini kullanacağız ve küçük basamak. Yukarıda büyük basamağı kullanmıştık. Aşağıda küçük basamağı kullanacağız. Tekrardan for döngüsünün altına listbox 1.items add en küçük basamak ve en büyük basamak küçük b olarak yazdırmasını isteyeceğiz. Yani kısacası şunu demek istiyoruz. Değişkenlerimizi oluşturuyoruz. Bunu ilk iki tanesini dizi olarak, diğerlerini normal değişken olarak hatırlıyoruz. Ve diyoruz ki bilgisayara, eğer kullanıcı birinciyi seçti, birinci radyo butonu seçtiyse Birinci radyo butonu seçtiyse bu işlemler uygula, işlemler bu oluyor. Sonra bunu git listbox 1'e yazdır. Eğer ikinciyi seçtiyse bu işlemleri uygula, ardından bunu gene git listbox'a yerleştir. Benim sorudan anladıklarım bu kadardı. Umarım anlatabilmişimdir.